Bak, Ay dikkat edin. Ay! Şey kap. Deniz kaplumbağası, deniz kaplumbağası. Hadi Geliyor Ay Panik yapmayın, oyun oynamak istiyor. Panik yapmayın. Haydi kimiyor lan? <laughs> Kızları bıraktı gidiyor. Ay, Aa, ay, bak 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 bak. Ay ya. Ay, tamam ay, geliyor, ay, bot geliyor bot geliyor. Bot geliyor bot geliyor. Bot geliyor panik yapmayın. Ay, <laughs> Panik yapmayın. Panik ne panik yap. Ya ne Yüzün yapayım. yüzün. Aa, evet. evet ne kadar hızlı yüzüyor. Kaçın. Kaçın. Yok abi bir geç üstünden şöyle. Geç Bak dümdüz git dümdüz, dümdüz git. Dümdüz git dümdüz git dümdüz. Uluyor ya, Ulan, ulu, ya. Ulu, ulu gitti be. <laughs> Bak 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 bu tarafa doğru geliyor Gökhan. Böyle geliyor. Efendim, bu tarafta böyle gidin. Efendim, böyle Burada gidin. Böyle, böyle gidin. Nereye gitti? Bayağı, bayağı, evet. Bayağı altında. Tam altında Gökhan. onu şey çeşme işte. evet <laughs> <doğru tutma> <laughs> yanına için. Şey, gökhan gökhan kadınlara doğru gidiyor bak sen kadınlara gidiyor sen kadınların önünde dur orada gidiyor gidiyor 平时。